Arabayla. Para olmasa gidebilir mi? Oteller Antalya'ya oteller oteller full dolu.
İşte diyorlar ki Türkiye... Anlatayım mı? Diyorlar.
Para olma. Ya bırak abi sen o işleri.
Bir anlat.
O ayakları bırak. Bırak o ayak. Bırak o ayakları abi. Bırak, bırak o ayakları bırak.
Ben bir girebilirim araya. Diyorlar ki Türkiye nüfusu seksen beş milyon.
Buyurun. Evet.
Yüzde onu zengin olsa sekiz buçuk milyar yapar. Yüzde yirmi olsa on altı milyar yapar. Bunlar onlar.
Onu, onu diye sosyalistler var ya, Türkiye'nin en zengin yerlerinde yaşıyor. Hiçbir sosyalist fakir yerde yaşamıyor.
Doğru, sorun yok yani.
O, o sosyalistim diye fakir yere yaşayan insanlar var ya, en enayi sosyalistlerdir.
Eyvallah, sorun yok.
Mücadeleyi onlar yapar, zenginleri Beyoğlu'nda, Kadıköy'de yaşar.
Efendim siz emekli misiniz?
Hepsi her akşam iki kilo rakı içer.
Siz litre diyelim. Siz emekli misiniz?
Emekliyim efendim.
Geçinebiliyor musunuz? Ev kendinizin mi?
Allah'a şükürler olsun. Niye geçinemeyeceğim efendim?
Kimseye muhtaç yok.
Değilim.
Siz tatile gidebiliyor musunuz efendim?
Gidiyorum.
Çok şükür.
Kendi memleketime gidiyorum. Bak bunların hepsinin ayrı bir vatanı, memleketi vardır.
Efendim sırtınızı dönmeyin.
Hiçbir tanesi kendi memleketine gitmek istemiyor.
Eyvallah.
Neden? Beğenmiyorlar oraları.
Bir sakin sakin konuşalım. Peki efendim, belediye seçiminde oyunuzu kime vereceksiniz?
Ee, M H P'ye vereceğim efendim. Milliyetçi Hareket Partisi'ne vereceğim.
Tamam. Kanımız rengini neden alıyor efendim?
Efendim?
Kanımız rengini neden? Kanımız, kan.
Evet.
Rengini neden alıyor?
Albayrak'tan alıyor.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Arkadaşlar.